Merhaba, içerime hoş geldiniz. Bugün Airfryer'de Kadınbudu köfte yapacağız birlikte. Bunun için size güzel bir tarif vereceğim. Bu tarif için malzemelerimiz yarım kilo az yağlı kıyma, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane şöyle soğan, bir çay bardağı pirinç. Bu pirinci şöyle küçük bir kabın içerisinde azıcık suyla bir on dakika kadar haşlayalım. Bunu haşladıktan sonra kullanacağız köftemizin harcında. Birazcık tuza ihtiyacımız olacak. Kızartmak için un, üç tane yumurta ve yine sıvı yağ ihtiyacımız olacak. Ama sıvı yağ airfryer olduğu için tabii az kullanacağız. Yani genel olarak e, airfryer'iniz yoksa tavada yine aynı şekilde tarifi uygulayıp üç yumurta, un ve daha fazla sıvı yağla kızartma yaparak da bunu elde edebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizden kısaca bahsettikten sonra şöyle ufak ufak işlemlerimize başlayalım. Şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Önce şöyle iki yemek kaşığı yağımızı tavamıza koyalım. Bu zeytinyağı da olabilir. Yağ konusunda şey yapmayın. Şimdi bu yemeklik şekilde doğramış olduğumuz soğanımızı şimdi bu birazcık şöyle her zaman yaptığınız gibi pembeleşinceye kadar biraz kavurun. Hı hı. Şöyle az bir şey tuzumuzu burada atalım. Sonra harcı da biraz atarız. Bu biraz pembeleşince bu kıymamızın yarısını böldük. Diğer yarısını ayırdık. Bu yarısını şimdi bu soğanla beraber burada biraz hafif kavuracağız. Sonrasını kalan yarısını da yoğururken kullanacağız. Şimdi biraz pembeleşsin soğanımız.
Evet, şöyle kıymamızı da koyduktan sonra soğanla beraber etimizin rengi dönene kadar kıymamızı da şöyle az bir şey kavuruyoruz. Sonra köftemizi normal harcını yoğurmaya geçeceğiz. Evet. Etimizi çok pişirmiyoruz. Böyle rengini döndürdük. Tamam, ocağımızı söndürüyoruz. Bu hazır. Evet. Tamam. Şimdi şurada daha önceden şöyle eldivenimi de giyeyim. Hı. Burada şimdi şöyle kıymanın yarısını ayırmıştık buraya. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu kavurduğumuz kıymamızı da buraya alalım. Sonrasında bu pirincimizi de ayarlayalım buraya. Daha önce haşlamış olduğumuz pirincimizi. Hı. Evet, şöyle. Şimdi bunun içerisine yumurtamızı kıralım. Bunun içerisine karabiber atabilirsiniz. Kırmızı biber atabilirsiniz. Ben baharattan biraz uzak durduğum için tatlı toz kırmızı biber belki biraz atabilirim. Güzelce yoğuralım. Malzemeler birbiriyle özdeşleşsin. Ondan sonrasında köfte şekli verip sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, yoğurduk şimdi. Yoğurduktan sonra e, bütün malzemeleri birbiriyle özdeşleştirdik. E, şimdi şöyle üzerine bir kapak kapatalım. Önce bir biraz e, tava sıcaklığımız bir soğusun. Sonrasında buzdolabına kaldırıp bir yarım saat dinlendireceğiz bunu. Sonra köfte şekli verip ondan sonra e, pişirme işlemine geçeceğiz.
Şimdi kapağını açtık şöyle. Dinlenmeye bırakmıştık. Şimdi bu dinlenmeye bıraktığımızdan artık köfte şekillerimizi verelim böyle. Kendimize küçük küçük köfteler hazırlayalım. Şöyle. Şimdi köftelerimizi şekillendirdik. Şöyle köftelerimizi alıyoruz. Şöyle una buluyoruz. Evet, unlamamızı yapıyoruz. Unlamamızı yaptıktan sonra şöyle yumurtaya banıyoruz. Ve yumurtadan sonra airfryer'imizin içine yerleştiriyoruz. Evet. Şöyle airfryer kaplarınızın zeminini biraz e, fırçayla yağlarsanız pişerken daha güzel olur, daha lezzetli olur. Zaten yağsız pişiriyor. Daha önceki içeriklerimden seyredenler bilir. D dokuz, Hot D dokuz var bizde airfryer olarak. Ama genelde airfryer'lerin birçoğu aynı işlevleri görüyor. Dediğim gibi evinde airfryer olmayan da üzülmesin. O da kızartmayı tavada yapabilir. Yine aynı şekilde köfteleri elde etmiş olacak. Önemli olan tarif.
Evet, köftelerimizi yerleştirdik. Şöyle fazla şey de yapmadan. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Evet. Şimdi et pişireceğiz. Önce ikisini birlikte McCook modelini seçtik. İki çekmecede de aynı yiyecek olduğu için. Şöyle başlatıyoruz çalıştırmayı. yirmi dakika pişecek görünüyor. Köftelerimiz pişti. Şöyle yakından da göstereyim. Kadınbudu köftelerimiz Airfryer'de şahane bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi. Yanında şöyle ufak bir salata servis tabağımızda. Renkli bir görüntü. Daha lezzetli ve daha yakışıklı oluyor böyle. Şöyle nasıl piştiğiyle ilgili de bir tanesine şöyle bir bölüp bakarsak. Şöyle. Gayet güzel pişmiş. Zaten kıymasını biraz kavurarak koymuştuk hatırlarsanız. Hmm. Muhteşem. Kızgın yağda yağ çekip de pişenden daha lezzetli olmuş. Airfryer'iniz varsa kesinlikle bu şekilde deneyin. Çok beğeneceksiniz. Lezzet muazzam. Tabii airfryer'iniz yoksa kızgın yağda kızartarak da bu güzel köfteyi elde edebilirsiniz. Evet, güzel bir çalışmamız oldu bugün. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza süper teşekkürlerinizi göndermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa kanalımıza abone olsun. Bu güzel Pusula Çağlayan ailesini büyütmeye devam ediyoruz. Yeni içerik ve çalışmalarda birlikte olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, mutlu günlerde kalın. Hoşça kalın.